Festivalimizin ikinci gününde size e, güzel bir sergiyle e, tekrar bir arada olmak istiyoruz. Bu bulunduğumuz bina Kocaeli Sanayi Odası'nın e, kültürel tarih, tarihe ve kültürel mirasa sahip çıkma adına e, geçtiğimiz yıllarda restore edildiği fakat henüz daha e, kullanıma açılmayan e, bir konak olarak e, bir projenin içerisinde bir sergi gezdireceğiz. Burayı Kocaeli Sanayi Odası e, geçtiğimiz yıllarda restore ettirdikten sonra e, şu anda henüz e, faaliyete alınmadığı fakat bizler de bu Kapanca Sokak Festivali'ni gerçekleştirirken buranın da içerisini insanların gezip en azından bir sergi alanı noktasında e, değerlendirmek istediğimizi Kocaeli Sanayi Odası Başkanımıza belirtmiştik. Sağ olsun kendileri de bu noktada hem festivalimize hem de güzel bir sergimize ev sahipliği yaparak e, bu güzel yapının da kapılarını çok kıymetli İzmitlere açtı. Burada üç ayrı sergi göreceğiz. Üç ayrı sanat topluluğunun e, içeride çok birbirinden değerli eserlerini göreceğiz. E, burada Art Nikomedya'nın çok güzel e, Hayat Devam Ediyor adlı bir e, sergisi var. Kocaeli Sanat e, Fotoğraf Sanatçıları Derneğimiz Kask'ın güzel bir e, İzmit'i yaşatan, İzmit'in hem yeniyi hem eskiyi bir arada bu göreceğimiz bir sergimiz var ve aynı zamanda da Metafor Sanat Topluluğu'nun birbirinden değerli eserlerini göreceğiz. Hep birlikte içeriye gidelim ve bu birbirinden kıymetli eserleri görelim. Fakat yinelemek istiyoruz. Festivalimiz devam ediyor. Yarın da e, erken saatlerde başlayacağız. Saat on iki gibi, e, on iki bir gibi başlayıp akşam saatlerine kadar devam edeceğiz. Şu anda Metafor Sanat Topluluğu'nun e, sergisindeyiz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, birbirinden değerli eserleri e, şimdi hep beraber tanıyacağız. Merhaba.
Merhaba. Ee, İzmit Belediyesi'nin düzenlediği Kapanca Sokak Festivali kapsamında biz de Metafor Sanat Topluluğu olarak e, sergi açmış bulunmaktayız. Kuratörümüz Yasemin Demirel, kendisi heykeltıraş, aynı zamanda e, bizim topluluğumuzun da e, başkanıdır. Bizi bir araya getiren isimdir. E, burada bizim terakota heykellerimiz var. E, bu bölümde özellikle terakota heykellere yer verdik. Onun yanı sıra e, ilerleyen e, salonda da farklı e, alçı kalıp e, heykellerimiz var. E, antik e, kopya olarak aslında adlandırdığımız heykeller var. E, Böyle.
Birlikte gezelim sergiyi.
Buyurun.
E, şöyle yapalım istiyorsanız, e, yine ikinci sergimiz e, Metafor'a teşekkür ediyoruz bize paydaşlık yaptıkları için.
Buyurun.
E, kentimizin çok değerli sanatçılarını bir arada tutan, çok değerli e, sergiler açan, e, güzel işler üreten e, sanatçılarımız var. E, sanat nefes alıp veriyorsa o kent yaşıyor demektir. Bu kentin sanat adına nefes almasında e, öncü topluluklarımızdan birisi. Diğer bir e, derneğimiz de A R T Nikomedya Derneği. A R T Nikomedya'nın da çok güzel bir fotoğraf sergisi var. Hayat Devam Ediyor. İzmit Fotoğrafları Kolaj Sergisi. Burada eski İzmit ve yeni İzmit'i anlatıyorlar. Eski İzmit fotoğrafıyla yeni İzmit fotoğrafını sanatçımız, e, kolaj sanatçımız Ali Cihan Akyüz'ün çalışması, onun eserleri var. E, istiyorsanız şöyle e, birkaç tane eseri inceleyelim. Eski İzmit ve Yeni İzmit e, bir arada çok değerli bir çalışma. Yine Kocaeli Sanayi Odası sergi salonumuzda e, üçüncü Paydaş Derneğimiz Kocaeli Fotoğraf Sanatı Derneği. Kocaeli Fotoğraf Sanatı Derneği e, sanat adına, fotoğraf adına e, bu kentin amiral gemilerinden biri. E, birbirinden çok değerli e, sergilerin açıldığı, fotoğraf söyleşilerinin e, düzenleyen, gerçekleştiren e, bir e, derneğimiz. E, bugünkü sergimizde Çocuk Gözüyle Müzemi Fotoğraflıyorum adlı bir çalışmanın eseri. E, sekiz ve on dört yaşındaki çocukların eserleri burada var. E, Nikomedya Derneğimizle Kocaeli Fotoğraf Sanatı Derneğimizin ortaklaşa bir projesi e, bu sergimizde yer alan fotoğraflar. E, ödüllü fotoğraflar. E, çocuk gözüyle müzemi fotoğraflıyorum. E, çok güzel eserler çıktı. E, şimdi onlara da biraz e, İzmit halkımıza ve sanatçılarımıza göstermeye çalışalım.
Hep birlikte göz atalım.
Tamamen Kocaeli'nin kültürel mirasını anlatan e, müze bahçesindeki eserler. E, hep beraber sergimizi gezelim. Üç tane çok kıymetli derneğimizin sergisi.
Evet, üç tane e, kentimizde çok değerli e, eserler üreten, kentimizin sanat e, adına nefes alıp vermesini sağlayan derneklerimizin e, eserlerini gezdik. İzmit halkını, İzmit'teki e, sanatçılarımızı ve sanat dostlarını, fotoğraf dostlarını e, bu sergiye bekliyoruz. Bu sergide yarın akşam altıya kadar e, İzmitli, e, İzmitlere e, açık olacak. Evet, İzmitler Kapanca Sokak ve Sanat sizi çağırıyor.